Herkese merhaba dostlarım. Geçtiğimiz günlerde 1000 aboneye geçtiğimiz için sizlere kalpten teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin desteğiyle büyümeye devam ediyoruz. Bu dönemde sizlerden gerçekten çok güzel geri dönüşler aldım. Minnettar olduğumu söylemek istiyorum. Şimdi daha fazla içerik üretmeye ve sizlere en iyi deneyimi sunmak için çalışmaya son hızla devam edeceğim. İyi seyirler ve dinlemeler dilerim. Daha fazla uzatmadan hadi gelin videoya geçelim. Şimdi gözlerimizi kapatıp hayal edelim. Bir hafta sonu, hava çok güzel. Sabahın erken saatleri. Ailenizle, kız ya da erkek arkadaşınızla ya da hiç fark etmez. Sadece kendiniz bir kamp evine gitmişsiniz. Ormanda, doğanın kucağındasınız yani. Yapacağımız ilk şeylerden biri huzur ve sakinlik içinde dinlenmek olur. Hem vücudumuz hem de zihnimiz. Ruhunuzun ve bedeninizin doğayla bütünleştiği anlardan birinde gözlerinizi kapatıp derin bir nefes alırsınız. Huzur ve sessizlik doğanın serenatıyla birleşirken mobilyalarınızın odaya huzur katan unsurlardan biri olduğunu düşünürsünüz. Ancak hayal gücünüz sizi bir anlığına farklı bir noktaya götürür. Gözlerinizi kapattığınızda sandalyenizin, masanızın veya koltuğunuzun bir zamanlar insan bedeninden şekillendiğini hissedebilirsiniz. Düşünsenize, sandalyeniz bir zamanlar canlı kanlı bir insanın derisinden şekillenmiş. Masanızın ayakları insan bacaklarından yapılmış. Bu iğrençlik tüylerinizin diken diken olmasına sebep olurdu, değil mi? Şimdi gözlerinizi açın ve gerçek dünyaya geri dönün. Aslında tüm bunlar bir hayal değildi. Çünkü Ed Gein zamanında bunları gerçekten yapmıştı. Kadın cesetlerini mezarlardan çalar ve onlardan eşyalar yapardı. Cesetlerden çekilen derilerden de masa, mobilya gibi eşyalar yapmıştı. Evinde yapılan aramalarda dehşet verici keşifler yapıldı. İnsan kafa taslarından yapılmış süs eşyaları, deriden yapılmış maskeler, iç organlardan yapılmış süslemeler vesaire bir dünya eşya bulundu bu şekilde. Tüm bunların sebebi de annesiyle olan karmaşık ilişkisiydi. Annesiyle olan takıntılı bir ilişkiden dolayı kendi iç dünyasında yaşayacağı yere insan bedenlerinden yaratılmış, eşyalarla çevrelenmiş bir dünyada yaşamıştı. Bu gerçeklerle yüzleşmek de insan zihnini gerçekten sarsar. Ve insan sorar ki biz nerede yaşıyoruz? Belki de gerçekten bir şeylerin göründüğü gibi olmadığını ve masumiyetin ardında karanlık sırların yattığını hatırlatır bizlere Ed Gein'in vakası. Hikayeye devam etmeden önce ben yine çok küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum sizlere. Bir kontrol edebilirsek aşağıdan kanala abone miyiz yoksa değil miyiz? Eğer ki abone değilsek lütfen abone olmayı unutmayalım. Çünkü ne kadar çok etkileşim alırsa kanal o kadar çabuk büyüyor. Ayrıca eğer ki videoyu beğendiyseniz de video sonunda beğen tuşuna tıklamayı lütfen unutmayın. Hadi gelin şimdi hikayemize devam edelim.
Polis Kasım 1957'de bir kadının kaybolmasının ardından Wisconsin'daki evine girdiğinde aslında doğrudan bir korku evine girmişlerdi. Aradıkları kadını ölü, kafası kesilmiş ve ayak bileğinden tavana asılmış bir şekilde bulmakla kalmadılar. Aynı zamanda Ed Gein tarafından yapılmış bir dizi şok edici, tüyler ürpertici nesne de buldular. Kafatasları, iç organları, insan yüzünden yapılmış abajurlar ve insan derisiyle döşenmiş sandalyeler gibi bir sürü iğrenç şeyler buldular. Ed'in amacı daha sonra polise de açıkladığı gibi yıllardır takıntı haline getirdiği ölmüş annesini yarı diriltmek için bir deri kıyafet yaratmaktı. Tam adı Edward Theodore Gein'di. 27 Ağustos 1906'da Wisconsin'de dünyaya geldi. Dindar ve otoriter bir kadın olan annesi Augusta'nın etkisi altında büyümüştü. Annesi Ed ve kardeşi Henry'e dünyanın kötülüklerle dolu olduğuna, kadınların günah kapları olduğuna ve içki içmenin, ölümsüzlüğün, şeytanın araçları olduğuna inandıracak şekilde yetiştirmişti. Ailesini adeta her köşe başında gizlendiğine inandığı kötülükten korumak istediği için pislik yuvası olarak düşündüğü La Crosse'dan Plainfield'a taşınmak için ısrar etmişti. Hatta orada bile kasabada yaşamanın çocuklarını yozlaştıracağına inanıyordu. Bu yüzden de ailesini kasabanın dışında bir yere yerleştirdi.
If you ever wanted to have a Halloween party, that would be a great place for it. It was a spooky house out in the edge of town, and it was dark, and there wasn't a sign of life there.
Sanırım bu kötülük yolu bilmiyor ki kasabanın dışına çıkamıyordu. Sonuç olarak Ed Gein ailesini bu izole çiftlik evinden yalnızca okula gitmek için ayrılabiliyordu. Ancak onu sosyal açıdan garip, tuhaf, beceriksiz ve açıklanamayan kahkaha nöbetlerine eğilimli biri olarak tanıyan sınıf arkadaşlarıyla bir bağ kurmayı başaramamıştı. Dahası Ed Gein'in göz tembelliği ve konuşma bozukluğu vardı. Bu da şu anlama geliyor. Okuldaki zorbaların en sevdiği öğrenci tipi. Ed Gein bu zorbaların kolay kurbanı haline gelmişti. Tüm bunlara rağmen Ed Gein annesine hayrandı. Babası 1940'ta ölen bir alkolikti. Yani Ed Gein'in hayatında çok fazla bir etki bırakamamıştı. O kadar filozofun yerine annesinin dünya hakkındaki görüşlerini özümsemiş ve benimsemişti. Kardeşi Henry bazen annesine karşı çıksa da Ed hayatta karşı çıkmıyordu. Annesi ne derse onun için adeta bir emirdi. Bu yüzden Ed Gein'in ilk kurbanının kardeşi Henry olması belki de bir sürpriz değildir. 1944 yılında Ed ve Henry tarlalardaki işe yaramaz bitkileri temizleyerek yakmak için yola çıkmışlardı. Ancak kardeşlerden yalnızca bir tanesi sabaha sağ çıkacaktı. Çalışmaya başladılar fakat işler istediği gibi gitmedi. Yangın aniden kontrolden çıkmıştı.
I think Henry was probably a genteel man who worked hard on the farm and tried to please his mother as well.
İtfaiyeciler yangını söndürmek için geldiklerinde Ed onlara kardeşi Henry'nin aniden kaybolduğunu söyledi. Cesedi kısa bir süre sonra bataklıkta yüzüstü bir şekilde uzanmış ve havasızlıktan ölmüş bir şekilde bulundu. Tabi o zamanlar bu trajik bir kaza olarak görülüyordu. Tabii ki bu ölüm Ed Gein ve onun annesi Augusta için bu çiftlik evlerinin yalnızca ikisine ait olduğu anlamına geliyordu. Augusta'nın da 1945'teki ölümüne kadar, yani yaklaşık bir sene kadar ikisi bir o evde yaşadı. Annesi Augusta'nın ölümünün ardından Ed Gein için o ev adeta bir mabete dönüşmüştü. Augusta'nın kullandığı odaları tahtalarla kapatıp dokunulmamış olarak muhafaza etti. Kendisi de mutfağın yanındaki küçük bir odaya taşındı. Şehirden uzakta tek başına yaşarken kendi takıntılarına gömülmeye başladı. Yani yalnızlık Ed Gein'e hiçbir şekilde yaramamıştı. Depresyondan çıkmanın en güzel yollarından birincisi tabii ki doktora gitmektir. Fakat kendi başımıza kurtulmayı denersek yapacağımız ilk şey muhtemelen bir hobi edinmek olur. Yani yeni bir şey öğrenmek olabilir. Ed Gein de tabii ki bunu yaptı. Fakat onun öğrendiği şey Nazi tıbbi deneylerini öğrenmekti. İnsan anatomisi çalışmaktı ve porno izlemekti. Gerçek hayatta hiçbir kadınla görüşmeyi denememişti bile. Sürekli korku romanları okuyordu. Tabii ki beklenen olmuştu. Hastalıklı fantazilerine kapılmaya çoktan başlamıştı. Fakat bunu herhangi birinin fark etmesi çok uzun zaman alacaktı. Gerçekten de yaklaşık 10 sene boyunca hiç kimse bu kasabanın dışındaki Gein çiftliği hakkında kötü bir şey düşünmemişti. Kasım 1957'de Bernice Worden adındaki bir hırdavat dükkanı sahibinin arkasında kan izlerinden başka hiçbir şey bırakmadan ortadan kaybolmasıyla birlikte her şey değişti. 58 yaşında dul bir kadın olan Bernice en son kendi dükkanında görülmüştü. Son müşterisi kim mi? Bir antifriz ve direkt kadının kendisini almak için dükkana giren Ed Gein'den başkası değildi. Polis soruşturma için Ed Gein'in çiftliğine gitmişti. Ve gördükleri şey adeta uyanıkken görülen bir kabustu. Polisler orada adeta senaristlere bir konu bulmuştu. Kuzuların sessizliği, sapık, ve Texas Testere Katliamı filmleri bu olaydan esinlenilmiştir. Dedektifler Ed Gein'in evine adımını atar atmaz Bernice Worden'ı mutfakta buldular. Video başında da söylediğim gibi ölmüş, kafası kesilmiş ve ayak bileğinden tavana asılmıştı. Ayrıca bütün ya da parçalanmış bir şekilde insan etleri, sayısız kemik, yatak direklerine saplanmış kafa tasları ya da kafa taslarından yapılmış kaseler, bir sürü mutfak eşyası da vardı. Fakat kimine göre bu bulunan kemiklerden vesaire daha da kötüsü insan derisinden yapılmış mobilyalardı. İnsan derisinden yapılmış sandalyeler, çöp sepeti, tozluklar, maskeler, göğüs uçlarından yapılmış kemer, perde ipi olarak kullanılan bir çift dudak, kadın gövdesinden yapılmış bir korse ve insan yüzünden yapılmış bir abajur buldu. Muhtemelen annesinin bir hayat felsefelerinden biriydi bu. Hiçbir şey de israf etmemiş gerçekten. Polisler bu anlattıklarımın yanı sıra bir sürü tırnak ve 9 farklı kadının cinsel organları dışında daha bir sürü şey bulmuştu. Ayrıca 1954 yılında kaybolan Mary Hogan'ın kalıntılarını da bulmuşlardı. Ed Gein bu cesetlerin birçoğunu Augusta'nın ölümünden yaklaşık 2 sene sonra 3 farklı mezarlıktan topladığını itiraf etmişti. Polise mezarlıklara şaşkınlık içinde gittiğini ve annesine benzediğini düşünen cesetleri aradığını söylemişti. Bunu yapmasının nedenini de söylemişti. Annesine dönüşebilmek ve onun derisine bürünebilmek için kadın kıyafeti yaratmak istiyordu. Polis kendi görevini yapıp bu Plainfield kasabını tutukladı. Fakat 1957 yılında aklının yerinde olmaması sebebiyle suçsuz bulundu ve şizofreni teşhisi konulan hastaneye gönderildi. Ardından da çiftlik evi gizemli bir şekilde yanarak kül oldu. Aradan 10 yıl geçince Ed yargılanmaya uygun görüldü artık ve Bernice Worden'ı öldürmekten suçlu bulundu. Sadece Bernice Worden'ı öldürmekten. Mary Hogan için hiç yargılanmamıştı bile. Çünkü iddiaya göre devlet o zaman bunu tamamen para kaybı olarak görüyordu. Ne de olsa Ed onlara göre deliydi. Yani hayatının geri kalanını zaten bir hücrede geçirecekti. Fakat bu durum akıllara tabii ki şu soruyu getiriyor. Acaba Ed Gein gerçekten kaç kişiyi öldürmüştü? Tamam, 2 kişiyi öldürdüğünü itiraf etmişti. Fakat evinde yaklaşık 40 kadar ceset bulunmuştu. Ed Gein'e göre bunlar mezarlıktan çalınmıştı. Ed Gein 1984 yılında yani 77 yaşındayken öldü. Yani bu sorunun cevabını hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.